Hepinize arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Flickshot nasıl atılır videosu çektik. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle ayarlar kısmına gelip kontrollerden ekipmanı seçiyoruz. Buradan keskin nişancı, keskin nişancı tüfeği hedefleme. Bunu size değiştiriyorması lazım. Bunu basılı tut yapıyoruz arkadaşlar. Sağ tık basılı tuttuğumuz sürece dürbün açık kalacaktır. Bıraktığımız direkt scope kapanacaktır. Bu işimizi daha fazla yapacağı için bunu seçtik. Bir de genelden yakınlaştırma hassasiyet çarpanını ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bana bir ideal geliyor. Oyunun verdi. Ben bunu kullanmak istiyorum. Hemen şimdi arkadaşlar ilk antrenmanımız olarak alıştırma. Hemen arkadaşlar poligonumuzun arka kısmına geliyoruz.
Burası.
Hemen zıpladık. Kırmızı nokta çıktığı anda direkt atlayacağız. Böyle böyle arkadaşlar kendimize alışıyoruz. Böyle. iki üç defa atladıktan sonra arkadaşlar direkt yapıştırın. Bunu arkadaşlar yaklaşık günde on dakika boyunca yapmanızı tavsiye ederim. Böyle yapı yapı eğimimiz daha fazla, daha iyi gelişerek, gelişerek herkesi tüm hedefleri kaçırmadan herkesi öldürebilirsiniz oyunda. O zaman geçelim ikinci antrenmana. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci antrenman olarak atış poligonuna geliyoruz. F üç basıp hız ayarını orta seviye yapabilirsiniz ya da isterseniz ben çok iyiyim diyorsunuz zor yapabilirsiniz. Ama orta seviye tercihimizdir. Hazır. Hemen poligonumuzun tekrar arka kısmına geliyoruz.
Burası.
Başta dedik bastıktan sonra birincisi gidiyor. İkincisini ateş ediyoruz. Yani maksimum on beş yapabilirsiniz. Arada sırada ıskalarımız olacaktır. Bunları hiç takmadan devam edelim. İsterseniz flick shot yaparak yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, böyle böyle yapa yapa aim'inizi daha fazla geliştirebilirsiniz. İsterseniz poligonun arka kısmına gelip antrenman yapabilirsiniz arkadaşlar. Poligonun yukarı kısmına gelerek. Belki katarak yapmanız hemen çok adam yok. Çünkü yani zaten oyunda bayağı bir etki yaratıyor arkadaşlar. Quick scope deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, flick shot antrenmanı her gün yaparak aim'inizi geliştirebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.